Arkadaşlar bugün kendi anomali seçimlerimizi yapacağız. Bakalım burada seçim var. Bananita Dolphinita mı yoksa diğer tarafta ne var? Odin din dun dun madin din dun dun. Çok güzel. Adem, ben ne seçeyim çok iyi biliyorum.
Ne seçeceksin?
Odin din dun dun.
Söylemiyor da.
Oo, oğlum bir dakika, kimse gözükmüyor arkadaşlar. En sonda da kapışıyoruz. Bence Odin din din dun madin din dun. Bakalım kimler ne seçmiş arkadaşlar. En sonda da kapışıyoruz. Oo, çekişmeli bir savaş olacak.
Oo.
Gelin bakalım.
Gelin lan buraya.
Gel Adem, gel gel gel, sopamın tadına bak.
Gelin lan buraya. Kıstırın lan araya.
Gel lan buraya. Adem sen kimsin lan?
Hayır ya.
Diğerini seçiyorsun. En iyisi Odin din din dun madin din dun lan. Gel buraya. Evet, bu anomaliler de arkadaşlar işte yeni çıkan Tung Tung Sahur, yok bilmem Bombardilo Krokodilo.
Hop.
Burada seçim yapıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Evet, videoya bayağı hızlı giriş yaptık. Yanımızda Adem var. Adem hoş geldin.
Hoş buldum. Ahmet ağladı gelmedi bugün ya.
Vallahi billahi böyle bir şey yok.
Ağlayacağım ben de.
Oy, oyunun en güçlü kılıcı var. Bir dakika, ihtiyacı olunca alırız. Bu ne? Bombombini Guzini. Adem diğerinde Sanoko. Ve
Ve Cappuccino Assassino.
hayda, çok zor arkadaşlar. Hangisi daha güzel sizce? Bombombini Guzini mi, Cappuccino Assassino mu? He. Abi ben de seçtim arkadaşlar.
Ben seçtim.
İpucu vereyim. Ördek severim yani Adem. Ördek severim. Hadi.
Ben de severim.
Yes!
<laughs> Oo, bunun kılıcına bak.
Yine çekişmeli. Allah oğlum ne kadar güçlü lan bunlar. Bir dakika, gel lan buraya. <laughs> Haha, sopalı birisini buldum. Aa, öldüm ben. Allah belanı.
Ahmet de gel oyna.
Lan <laughs> Ahmet de geldi. Ulan Ahmet.
<laughs>
Lan Emirhan beni niye çağırmıyorsunuz lan?
Pardon pardon. Geldin oğlum işte ya. Bu ne? Lan kaçırdım. Boneko Ambalabo mu yoksa diğeri neydi lan? Diğeri de Penguini Cactusini.
Penguini Catussini.
Abi tabii ki de arkadaşlar kazanan belli ya. En popüleri bu. Bakalım beyler ne seçtiniz lan? Söyleyin lan.
Bonecca. Bonecca.
Vay, ben de Bonekka seçtim ve yes! Hadi 4 vs 2.
Lan.
Vur vur.
Lan oğlum.
Ahmet sen niye dışarıdasın?
Beyler seçmeyi unutmuşum ben.
Amoş papucu yarım çıktı canı ya oynayalım.
Bak bak ne yapıyor ya.
Of arkadaşlar, yemin ediyorum o kadar saçma şeyler var ki. Oy, burada gücü çok olan şeyler var. Dark Blade. Abi arkadaşlar ben oyunun en pahalı kılıcını alıyorum. 500 Robux vereceğim bu kılıca. Evet. Bu ne? Bobrini Kivinni var. Ana hamster var. Kivi hamster. Diğer tarafta ne var? Cappuccino Assassino.
Tabii ki.
Abi valla bilmiyorum beyler, ben emin değilim de harbi cappuccino mu?
Cappuccino.
Ama şu hamster'a bakın.
Nasıl seçeceğiz beyler?
Beyler üstünü koşacağız da bak, bence Bobrini Kivini'yi seçeceğim. Ben onu seçtim. Gelin.
Hayır.
Ben Cappuccino'yu seçtim.
Niye söylüyorsun ya?
Beyler benim bak kılıcım var, 120 vuruyor bak, oyunun en güçlü kılıcı diyorum bak size.
Cappuccino Assassino.
Ne? Ne ara aldın?
Lan! Lan gelin lan buraya, gel gel gel.
Heh. Gel lan buraya.
Gel lan Ahmet. Oha oha oha.
Aa lan. Oha.
<laughs> İşte bu.
Tek atıyor mu?
Oo, oo, bunda da aynısı var. Yok lan, bunda daha kötüsü var. Yes! <laughs> Ben bayağı güçlendim yalnız.
Ya.
Bu ne?
Ne oldu beyler?
Ya oğlum bekle, sen de aynı şeyi seçmeye çalışacağım bu sefer.
<laughs> Harbiden ha vallahi beyler, benle aynı şeyi seçmeye çalışın. Günün sonunda kazanan siz olursunuz. Ana, buradan Tung Tung Sahur'a dönüşebiliyoruz.
Aa, tung tung sahuru seçeceksin.
Oo, Tung Tung Sahur mu yoksa? Abi kesinlikle Gangster Fotera mı? Bu ne ya?
Yes. Bu ne oğlum?
Tabii ki de arkadaşlar Tung Tung Sahur'u seçeceğiz. Şöyle hemen seçelim.
Şimdi Emirhan fake atacak.
Abi Tung Tung Sahur varken cidden bu Gangster Fotera, daha ismini bile okuyamadığımı mı seçeceğim ya? Bu ne oğlum?
Bak fake atacağım. Biliyorum biliyorum.
Bakalım bakalım ve fake attım.
Ya biliyordum ya biliyordum.
<laughs> Gelin bakalım, gelin bakalım.
Nasıl iyi tanıyorum seni?
En güçlüsü kim? Aa! Aa! Oğlum tek olunca hayır ya.
Vay, ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Abi çok zor arkadaşlar. Cidden tek olunca vallahi ölüyoruz.
Kolaysın Emirhan.
Ulan ulan herkes Tung Tung Sahur'u seçmiş, herkes. Oo, buradan Tung Tung Sahur'a dönüşebiliyoruz. 700 Robux mu? Hös be, o kadar da değil. Yürü git lan hayvan herif. Hoştu lan. Burada Bombardilo
Bombardino Crocodilo
Bu ne lan?
Crocodilo'ya da dönüş.
200 Robux.
Bu ne lan? Trulimero Trulicina galiba. Bu ne?
<laughs>
Elefantucci Strawberrucci. Tamam, ben de seçebiliyorum.
Çok kötü.
Bu ne? Filden bir çile. Abi bu da gerçi arkadaşlar Minecraft'ta falan da var bu. Ben bunu seçiyorum ya. Lan bir dakika arkadaşlar, çoğunluk o fili seçmiş. Ulan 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 siz kimsiniz ulan? <laughs> Haha. Bir taşla iki kuş, seni de kestim. Yes. Adem şunu öldürmemiz lazım. Vur vur. Gel lan buraya, işte bu.
Hayır.
Yes. Nice. Trulicina kazandı. Trulimero Trulicina.
Ya.
Abi oyun o kadar eğlenceli ki gerçekten arkadaşlar. Burada resmen kendi seçimlerimizi yapıyoruz ve kimse ne seçtiğini bilmemek ekstra bir gerginlik katıyor.
Aha.
Güzel. Elefantano Strawberry yoksa o Tung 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 Sahur.
Fil. O.
Abi tabii ki de kazanan Tung Tung Sahur.
Kazanan belli.
Yani arkadaşlar Tung Tung Sahur'u seçmeyen de yani kendine insanım demesin yani.
<laughs> Emirhan maviyi seçecek gene.
Evet. Tung Tung Sahur'u seçtik arkadaşlar. Çok güzel, harika.
Ya bak biliyorum biliyorum.
<laughs> Abi sen nasıl böyle tanıyabiliyorsun beni dermişim. Adem, Adem ulan sırf ben seçtim diye değil mi?
Oha. <laughs> Adem gel lan buraya.
Gel lan buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Gel lan buraya. Geber lan.
İşte bu, öldürdüm.
Al işte.
Kazanan Tung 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 Sahur. İşte bu.
Adem kesin Emirhan geçecek diye geçti oraya.
<laughs> Harbiden ya. O takipçimiz gelmiş. Emirhan abi diyor. Sidar Roblox TR, kendi görürsün.
Videodasın diyecek şimdi.
Evet, videodasın. <laughs> Bu ne? Avocadino Rihino. Çok güzel. <laughs> Vallahi o kadar garip. Oo, Chimpanzini Bananini.
Kral geldi kral.
Kral geldi harbiden.
En sevdiğim. En sevdiğimlerden bir tanesi.
Kral ya. Chimpanzini Bananini. Beyler Chimpanzini'ye gelin.
<laughs>
Ne gülüyorsun? Yine fake atmayacağım. Chimpanzini'yi seçtim.
Lan beyler VIP geldi %3'lük.
Ne oldu lan?
Çarktan VIP geldi %3'lük.
Ne oluyor?
Ne?
Yemin ediyorum size.
O beyler direkt
Beleş VIP aldım.
Ay VIP Sword o.
kazandık. Oha, VIP kılıcı mı aldın lan Ahmet?
Hem de beleş.
Bana %2'lik geldi.
Bak bak bak.
Bana %2'lik geldi. Bana bu geldi lan.
Harbiden mi?
Vallahi bana bu geldi beyler. 100 vuruyor. Orak geldi.
Senin şanslı şey.
Ha.
Adem şimdi benim gelmek istediğime de gelebilirsin yani, o yüzden güçlüyüm.
Oh. Bana bir dakika, Bananita Dolphinita mı yoksa Cappuccino Assassino mu?
Ben nereye gideceğimi çok iyi biliyorum.
Yalnız Ahmetciğim bak, ben yani daha güçlüyüm, ben sana söyleyeyim.
Ya he he he. Sen noob olduğun için şimdi beni tutturamazsın.
Ben bunu seçeceğim arkadaşlar. Hop şöyle buradan para ödüllerimizi de aldık. İşte bu. Bu para karşılığında da sandıklar açabiliyoruz sanırsam. Ve <gasps> oha beyler gelmeyin.
Selam.
Oran var.
Selam.
Hayır korkuyorum. Gel lan buraya. Hop şu bir.
Gel lan gel gel. Hadi hadi.
Şu hayır.
Yes yes.
Hayır ya.
Yes helal.
Aldım aldım. Ne oldu lan Emirhan?
Olamaz.
He?
Olamaz. Vallahi arkadaşlar sıkıntı. Ben bir şunu takayım ya, şu 120 güçlük, işte bu. Abi sana saldırmak istemiyorum demiş.
Kolaydı diyebilirim.
Ya hayır, saldırın. Şimdi Chimpanzini Bananini mi? Abi taraf belli bence. Kimi seçeceğimiz belli arkadaşlar. Yoksa Bobrini Kivinni mi? Bu ne kardeşim ya? Vallahi ne saçma şeyler ya. Abi burada Chimpanzini Bananini dururken Bobrini Kivinni neyin nesiymiş arkadaşlar ya vallahi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Yalnız
O çok tatlı olduğu için ben onu seçtim ve sen de onu seçtiğini biliyorum.
ben onu seçmemiştim. <laughs> Ahmet gel buraya.
Abi gelmeyin abi.
Gel buraya. Gel buraya.
Abi gelmeyin.
Gel buraya.
Vallahi Emirhan bekle.
Sen
Teke tek teke tek ya.
<laughs>
oğlum sen niye onu seçiyorsun ya?
<laughs> Bu çok güzel çünkü.
Allah Allah. Ya yürü git, güzel güzel değil ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Uy, burada sandıklar falan var. Ben sandık açacağım ulan. Açtım, ne geliyor? Ve çubuk geldi. Bobrinli Kivinli mi yoksa Adem oku. Penguenli.
Penguini Katusini.
Abi kaktüs penguen adam var. Ne saçma bir şey lan bu. Beyler Bobrinli Kivinli'ye gelin. Bobrinli çok tatlı ya.
Ben zaten ona gidiyordum.
Şimdi tipe bak.
Ve sen karşıya geçtin galiba.
Hayır. Hayır, Ahmet'le aynı yerdeyiz. Hayır hayır, aynı yerdeyiz.
Biliyordum karşıya geçtiğini. Bekle Emirhan bekle.
<laughs>
Emirhan sen olmadan bakalım ne yapabilecekler. Dur be.
Tamam tamam, izliyorum izliyorum. Ben bir şunu öldüreyim. Hayır, takipçimi öldürdüm, özür dilerim. Sidar. Güzel, birisini aldın. Bakalım Adem'i alabilecek misin?
2v1. 2v1 bekle. Adem mi?
Bakalım.
Adem kolay lokma.
Hayda.
Ama
Bakalım.
Bekle onu da öldüreyim.
senin silahın güçlü ki.
Gel teke tek Emirhan.
Diğerini. Diğerini. Tamam, diğerini.
Ya bu ne yapıyor?
<laughs> Adem izle bak, tek atacağım. Arkadaşlar izleyin. Hazır mısın? Hadi başla.
Evet.
<laughs>
Aa! Ya.
Vallahi <coughs> başlamadan bitti ya.
Herkesi aldım, bir seni alamadım.
Oğlum benim kılıcım ama 500 Robux'luk kılıç ya. Abi sana saldırmayacağım demiş. Olamaz. Saldırın. Yalvaracağım en sonunda bana saldırmaları için.
Çok güzel bir oyuna benziyor he.
Aha, Elefantucci Bananucci mi? Bu ne oğlum? Yoksa Bombombini Guzini mi? Evet belli. <laughs> Arkadaşlar
Yani ben bilmiyorum nereye gideceğimi.
ben kardeşim Bombombini Guzini benim tarafım.
Ama tarafım belli benim.
Hadi bakalım. Şimdi Ahmet sen yine diyeceksin yok kesin karşıyı seçti.
O kötü.
Hayır, ben bu sefer Bombombini Guzini'yi seçtim.
Tamam.
Tamam. Ve evet, hayır yalan değil.
Biliyordum yanlış.
Gel bakalım. Başta senden. Sonra senden.
Ya.
Senden.
Ve en sonda Azem. Azemzan. Kapış lan. Helal lan Sidar. Adamsın be. Hayır.
Oh.
Takipçimi öldürmene müsaade etmem. Adem.
Hayır ya.
Adem. <laughs> Evet vay. Burada harbiden bu paralarla sadece kılıç mı alıyoruz?
Yani bu paraları biz ne yapacağız ya?
Acaba canımızı arttıramıyoruz mu lan?
Yo.
Nasıl yo? Başka bir şey alabiliyoruz mu? Ne alıyoruz?
Adem galiba bir şey biliyor.
69 Robux'un şu var.
Oo baba geldi. Tung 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 sahur mu? Yoksa bakalım Cappuccino Babino mu? Bu ne arkadaşlar? Beyler gelin biz üçümüz Cappuccino Babino'yu seçelim valla. Gelin kapışalım herkes.
Olur.
Çünkü tung tung sahur'u seçecek.
Olur.
Kapışalım arkadaşlar valla. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bence kazanırız. Şu anda server'ın en güçlüleri bence biziz yani arkadaşlar. Bızız bız.
Ahmet kesin karşıda.
Ahmet bak sakın öyle bir hata yapma. İlk senden başlarım. Hah.
Oho.
Ya tamam.
Gelin bakalım.
Tek tek. Adem'i sağlam öldürelim. Sağ Adem'i.
Hayır. Sidar'ı öldüreceğiz. Olamaz.
Ben öldürürüm biraz.
Beyler Sidar bizi öldürsün. Bir dakika sosyal deney yapalım.
Tamam tamam tamam. Tamam.
Bakalım Sidar bana saldıracak mı? <clears throat> Sidar. Oğlum saldırmıyor lan çocuğu. Vallahi saldırmıyor. Bekleyelim berabere bitsin. Dur dur vurma, berabere bitsin. Üstten bitsin. Vur.
Vurma lan.
Abi beni öldür yazmış.
Öldürmeyeceğim, öldürmeyeceğim.
Hayır. Oğlum duygulandım lan. Lan keşke Tung Tung Sahur'u seçip Adem'le Ahmet'i öldürseydim. Neyse bekleyelim. Öldür, vur bizi.
Aa öldürüyor.
Öldür. Hayır dur berabere bitsin. Lan Sidar. <laughs> Hayır.
Lan ne yaptın?
<laughs> Ya yani şöyle diyeyim, öldürmeyeni öldürürler.
Ahmet niye öldürüyorsun? Hayda. Hayat dersi mi verdin kısaca?
Yani yapacak bir şey yok. Evet.
Evet. Oy hediye geldi.
Lan beyler dans alabiliyoruz paramızla.
Oo nerede? Oo burada. Oy ben şuradan arkadaşlar dans aldım 10.000'e.
Dances.
Elefantucci Strawberry mi veyahut da Coco Fanto Elefanto mu? <laughs> Beyler şu sağdaki çok güzelmiş, ben bunu seçeceğim.
Beyler bana 2 kat para geliyor he. VIP olduğum için.
Nasıl ya? Oha, adama VIP geldi.
Harbiden.
VIP 300 Robux'luk Game Pass gelmiş lan sana. Lan Ahmet.
Evet, çok şanslıyım.
Bana da 100 vuran kılıç geldi de benim 120 vuran.
Ve chatte adım kırmızı olarak, yani VIP olarak gözüküyor. Lan seçmeyi unuttum ben.
Hayda. Adem gel buraya. Gel buraya.
Ya ama çok hızlısın sen. Ya hem hızlısın hem güçlüsün.
Aa.
Vay dans ediyoruz arkadaşlar. Hadi gidi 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 bıdı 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 bıdı.
Adam uçuyor lan. Sidar uçtu.
Oo beyler kendi kapışmamı yaratabiliyorum. Oha. Oo Tralalelo tralalala mı veyahut da Orangutini ananisini mi?
Oha. Beyler nereye
Ya.
Oo.
geleceğinizi biliyorsunuz.
Arkadaşlar bu
Bu köpek balığı bize çok çektirdi.
Tralalero harbiden bize çok çektirdi. Vallahi o yüzden ben Orangutini Ananisini seçtim. Wow wow wow. Orangutini Ananisini. Abi kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum bunlar en sonunda rüyama girecek. Arkadaşlar neden bu tür şeyler izleniyor?
Oha.
O lan Sidar uçmaya başladı.
Lan uçuyor.
Lan Sidar hack açtı, hile açtı Sidar. <laughs> Lan Sidar ne yapıyorsun?
Ya herkes bir hileci oldu ya.
Sidar abi diyor. Ne var oğlum?
Yoksa admin mi çıktı?
Çarpılıyor.
Sinar.
Hayda, yoksa Sidar bu oyunun sahibi mi?
Sidar. Bizi mi test ediyor? Yoksa frontman mi?
Olabilir. Bir dakika beyler, ben şu anda kendi kapışmamı yaratıyorum. Cidden bayağı zor bir kapışma yaratacağım beyler.
Bombardiro Cucini vs Bombardiro Crocodilo.
Hayır hayır hayır, ben seçtim ve tamam beyler, şimdi benimki oynatılacak. Evet arkadaşlar bakalım. Hazır mısınız?
Evet.
Geliyor. Tung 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 sahur mu yoksa izleyin.
Lan.
Doğru Bır bır
Tralala tralala mı?
Hay tung tung sahur mu
patapim.
Yoksa Ahmet mi?
Bır bır patapim biliyordum.
yoksa bır bır patapim mi?
Sen nasıl oynattın la?
Ben Robux'la oğlum 25 Robux verdim. Beyler hangisini seçiyoruz?
Ya.
Hayda.
Beyler benim tarafım belli. En çok sevdiğim kişiye gidiyorum.
Arkadaşlar valla ben Tung Tung Sahur'dan çok çektim. O yüzden bır bır patapim kardeş. Bır bır patapim. Minecraft'ta anamızı ağlattı bu Tung Tung Sahur ve <gasps> o abi en sevilen bır bır patapim demek ki.
<laughs>
Geber lan.
Oha.
Sidar gel lan buraya.
Star gene uçuyor.
Gel gel yazacağım. <laughs> Gel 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 oğlum gel. Gel bak hepimiz seni bekliyoruz gel. <laughs>
<laughs> Aç kurtlar gibi.
<laughs> Abi bana istek at. Oha ulan adam anlaşma yaptı. Helal lan Sidar, hak ettin bunu. Gerçekten hak ettin. Evet istek attım. Gel lan buraya, artık arkadaşız. <laughs> Şimdi arkadaşlıktan geri çıkartacağım.
<laughs>
<laughs> Hayır yapmayacağım öyle bir şey. <laughs> Ulan Sidar
O zaman videodan sonra çık.
Ya.
az şakal değilsin ama videodan sonra çıkartmam lazım. Gerçekten şantajla olacak şeyler değil bunlar. Sonunda demiş abi silme. Bakacağız. <laughs> Çok keyif alıyorum şu anda. Ulan Sidar ne adamsın ya. Odin din din dun. Madin din din dun. <laughs> Beyler bu ne ya? Yoksa zebra zubra zebralin. <laughs>
Korpuz.
Bu ne oğlum?
Abi bunlar nasıl şeyler ya? Ben ne seçeceğim biliyor musunuz mu?
Bak deve bacaklı, karpuz göğüslü ve zebra kafalı.
Vallahi bu ne ya? Kuyruğu da var.
Ben Odin'i seçtim beyler.
Diğeri daha saçma.
Odin din din din.
Diğeri de harbiden mandalina kaslı şort giymiş. Abi herkes benim tarafımı seçiyor. Oha. Gel buraya. Gel buraya.
Beyler bak bak bak.
Sidar. Lan ne tak tak.
Ya.
Sidar gel buraya.
Al işte.
Sidar kaç kaç biz kazanalım.
<laughs> Ulan o Ahmet'le Sidar aynı takımdaydı. Bir dakika arkadaşlar, bir tane daha seçeceğim. Hangisini seçsek? Aa bak.
Sidar buraya geldi.
Bir dakika reset diyelim.
Sidar yanıma geldi.
Abi arkadaşlar şimdi böyle bir şey yapacağım. Bu mu yoksa bu mu? Tamam vallahi seçiyorum. Vallahi çok güzel. Şu anda kendi kapışmalarımızı yapıyoruz resmen. Tamam seçtim beyler ben. Abi burada bir sürü şey var. Tigroligro, Frutino var. Sonra bu ne? Cranberrini, Squarelini falan garip şeyler var ya. Vallahi bunlar ne arkadaşlar? Evet beyler şimdiki karşılaşma da gerçekten bir o kadar zor olacak. Bakalım ne gelecek. Şimdi biz bir çark da çevirelim. Oy 3 tane çark çevirme hakkımız varmış. Ne geldi? Oy 1000 para geldi. Çok güzel. Beyler geliyor, hazır mısınız?
Hazırız.
Sizce Trippi Troppi Troppa Trippa mı yoksa Ballerina Cappuccina mı?
<laughs>
Haydi bakalım.
Ben biliyorum neyi seçeceğimi.
Ahmet Trippi Trippo'yu seçecek. Trippo Trippa.
Emin misin?
Evet abi kedileri severim ama kızları daha çok severim.
Çok eminsin. <laughs>
Ballerina Cappuccino'yu seçtim ben. Abi bu yazmış Sidar, sen de az değilsin ha. Oha, herkes şeyi seçmiş. Ulan lan lan lan. Beyler 100 vuran kılıcı var daha kadın kızda. Vallahi öldürdük neyse ki. Yes. Ballerina Cappuccino.
Ballerino Cappuccino.
Ballerina Cappuccino kazandı.
Hı.
İşte bu.
Beyler şimdi öyle bir dans aldım ki göreceksiniz.
Oh yes. Vay ne dans aldın lan? Ben bir çark çevireceğim.
Söylemem.
Beyler siz okuyun, ben çark çeviriyorum.
Ben de çeviriyorum.
Oha bir tane daha çevir.
Elef Antuccini Bananucci mi yoksa
<laughs>
Yoksa Giambarbillo Capiparello Jojosini mi?
Anladım, anladım. Şimdi maymunları severim. Ahmetleri <laughs> severim. Ama bu sincap mı ne? Bunlar çok tatlı geliyor gözüme. O yüzden kapibarayı seçtim. Kapibara. Oha. Herkes bunu seçmiş.
Lan.
Kapibara. Kapibara, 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 kapibara.
Çok iyi.
Oha, 3 çark geldi. Vallahi çeviriyoruz.
Süzülerek süzülerek.
<laughs> Süzülerek, süzülerek, süzülerek. Beyler okuyun.
Capibarello Jojosini mi?
Caperello.
Ahmet sen okuma, Adem okusun ya.
Penguini Cetutiti.
Penguini cactusini.
Penguini kaktüsünü mi yoksa kapibarano cocesini mi, bir şey bir şey. Hangisi seçsek? Okey, ben kapibarayı seçtim. Abi yeni 3 tane çark geldi. Bir sürü para toplayacağız böyle.
Emre bu sefer blöf yaptın.
Oğlum bir daha 3 tane çark geldi. Blöf yapmadım bu arada maalesef. Allah.
Artık yapmıyorsun demek ha.
Abla abla bak senin kılıcın güzel. Hadi abla saldıralım şunlara. Şu bir.
Allah bismillah, ne oldu lan? Çarptım kaydım bir an.
Şu 2, şu 3. Ablanın kılıcı benimkinden aynı lan. 500 Robux vermiştim ben buna. Abla saldır. Abla bir çekil ya, gözün yağını yedi.
Ya al işte ya.
Yes, kazandık. İşte bu. Şöyle ne geliyor? 1000 para geldi. Çok güzel. Daha 4 tane çarkımız var. Çok güzel bir dans açacağım arkadaşlar şimdi. Yeni 3 tane çark geldi. 6 çarkım oldu beyler. 6 tane. Adem. Lan bir tane daha 3 tane çark geldi. Adem oku.
Bombardini Gusini mi?
He.
Cappuccino Babunio.
Abi.
Cappuccini değil o.
Babuini.
Cappuccino Babuini.
Babuini.
He, cappuccino'ymuş lan.
Evet. Tamam, ben hangisini seçeyim biliyorum. Bombombini. Bombombini Guzini. İyi seçtim. Bir sürü çark çeviriyorum.
Yanlış.
Sınırsız çark çeviriyorum. Bakalım kimler ne seçmiş. Oy. Lan bana da VIP geldi Ahmet.
Z.
Ahmet bana da VIP geldi.
Oğlum bu VIP çok iyi ya. Lan adam tek attı.
Lan lan lan. Abla abla. Ablaya bak. Abla çıldırdı.
Bir dakika. Emirhan alırsın.
Abla gel buraya. Aa! Abla öldürdü beni.
Nasıl?
Oha.
Abla sinirlendi ya. Lanet olsun.
Yedi tek başına hepimize.
Vallahi billahi hepimizi öldürdü çünkü onda da benim kılıcım var arkadaşlar. Vallahi kız öldürdü hepimizi. Bir dakika, şu an bir sürü para topladım. Çok güzel kılıçlar açacağım bunlarla. Kılıç demişim, dans açacağım. Oku Adem.
Elefantucci, Straberucci, wow wow mı? Yoksa Zebrazun Zebralini mi?
<laughs> Wow wow wow.
Hay hay mi? Zip zip zip.
Oh my god.
Ben tarafım belli. Karpuzları severim ama çilekleri de severim.
Ben zebraları da severim.
Ama karpuzu daha çok severim.
Karpuz da severim. O yüzden zebra zubra zebralini.
Fili de.
Oha.
Lan çüş.
Gelin bakalım buraya. Gel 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 gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. İşte bu. Hepsini öldürdük.
Yay.
Bak bak benim dansıma bakın. Hoppa.
Ne dansı var lan sende?
Böyle kalambiti var ya Dungeons'te.
He.
O.
E.
Oy, burada arkadaşlar çok güzel bir dans var. Bunu almam lazım. Bir dakika. Çark çeviriyorum. Hadi güzel bir para versin. Ahmet oku. 1000 para ver.
Çatta Jojo Fanta mı? Allah.
Tigro Ligro Frottini mi? Tigro Ligre diyelim. Oğlum ne garip şeylermiş la bunlar.
Oo, Tigro Ligro ya.
Ben arkadaşlar tatlı olduğundan dolayı, ama bu da çok hırçın duruyor. Hırçınlığı severiz. O yüzden Tigro Ligre Frottini seçti. Abi hile kullanmayacağım yazmış. Allah razı olsun ya Sidar. <laughs> Oha Adem. Başta Adem'den başlayacağım. Azim zan.
Gel buraya Adem.
Ahmet'e girecek.
Adem benim lokmam. Bak Emirhan. Hop hop.
Bakayım. Oy dönüyor etrafında fırıldak gibi. Bir dakika.
Evet.
Benim de şimdi 30.000 param olacak beyler. Ben de şey yapacağım. Çok güzel bir dans var aklımda, onu alacağım.
<laughs> Kartal.
Evet, kartal alacağım, çok güzel. <laughs> Hadi bakalım ne geliyor? Ne geliyor? Boneka Ambalabo.
Oo, direkt belli.
Tarafımız belli.
Boneka Ambalabo.
Bu Hindistanlı galiba.
Yoksa ooo, Trippi Troppi Troppa Trippa.
Oo.
Yok, ne olduğu belli. Hangisi çıkacağı belli.
Kedileri severim, kurbağaları hiç sevmem. O yüzden Trippi Troppi Troppa Trippa. Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz anomali ne, yorumlara yazın. Benim en sevdiğim bır bır patapim ya. Ve beyler şaka yapmıştım.
Benim de Emirhan benden mi çaldın lan her şeyi çaldığın gibi?
Ahmet. Aa, Adem, Adem bana yem ol.
<laughs>
Oha öldürdüm.
Aa.
Tamam, ana şeyi öldürdüm. Ana düşmanımızı öldürdüm.
Bir dakika.
Helal.
Ah be.
Abi beni öldür demiş lan Sidar, aynı takımdayız, sen niye kafası yaşıyorsun? <laughs> Sidar kafayı yedi hile kullanmaktan. Helal lan Sidar. Aa 30.000 param oldu.
Emirhan senin yerinde görüyordur bu.
Tamam beyler, yeni dansımı kullandım. Şimdi arkadaşlar son turumuza geldik ve yeni dansımızı göreceğiz. Trippi Troppi mi yoksacığıma bakalım ne geliyor. Odin din din dun
O din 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 dun
Oo.
madin din.
ma din dun din din.
Wow wow, oh my god.
O din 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 don da din.
Tabzarap. Tabzarap tabzarap. Beyler Odin dine gelin.
Ya ben Trippi Torippa'yı seçecektim, yanlış seçtim.
Odin dine gelin. Odin din din dun madin din dun. İşte bu. Allah. <laughs> Abla.
Öldürmeyelim, öldürmeyelim.
Abla gel buraya. Ve yeni dansı beyler nasıl?
<laughs> Çok iyi lan.
<laughs>
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız alttan like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman sizleri bolca öpüyorum arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum ve Geronimo.